Hayati Mevzular Business'a hoş geldiniz. Ben Hayati.
Ben de mevzular.
Bugün şunu ele alacağız. Gelecek tahmin edilebilir mi? Bu konu edilebilir mi? Edilebileceğini düşünenler var. Pandemi günlerinde belki biraz panik var. Belki geleceğe dair insanların aklında belirsizlikten kaynaklı pek çok soru işareti var. Ve buna gösterdiğimiz çeşitli reaksiyonlar var. Gösterdiğimizden kastımız da aslında bireylerin gösterdiği, yani çalışanların gösterdiği reaksiyonlar var çalışan olarak. Şirketin bir parçası olarak çalıştıkları şirketin kendi şirketi ya da bir kurumun parçası olarak gösterdikleri reaksiyonlar var ve en nihayetinde kurumların gösterdiği reaksiyonlar var. Ve bunların büyük bir kısmı bir gelecek tahmini üzerine dayanan reaksiyonlar. Ama temelde bir soruyu unutuyor muyuz? Biraz onu kurcalamaya çalışacağız. Gelecek tahmin edilebilir mi? Ne kadar tahmin edilebilir? Edilemiyorsa da buna karşı neler yapabiliriz? Neler geçiyor Özgür aklından?
Neler geçiyor aklımdan? Biz hava tahminini 3 gün yapabiliyoruz. Yani 3 günden sonrası verimli bir hava tahmini olmuyor.
Orada da sorun var zaten. Çünkü hava tahmini için verilerin çoğu uçaklardan geliyor. Havada yeteri kadar uçak olmadığı için de tahminlerin biraz kötüleştiği söyleniyor mesela.
<laughs> Evet, yani şimdi sen daha 3 günlük hava tahminini doğru dürüst yapamazken bundan sonraki seneleri, bundan sonraki 10 seneyi, 20 seneyi nasıl tahmin ediyorsun diye sorarlar insana.
Hı hı.
Tabii bu belirsizlikle mücadelede bizim için çok önemli bir nokta bu geleceği tahmin edebilmek. Geleceği tahmin edersek kendimizi rahat hissedeceğiz çünkü.
Hı hı.
Kendimizi rahat hissetmek için, şirketler kendilerini rahat hissetmek için böyle tahminlere bakıyorlar. Ben bu sıralar pandemi günlerinde de başlayan, pandemi zamanlarında da başlayan paylaşımların çoğunu görmemek istiyorum.
Evet.
Yani görmek istemiyorum çünkü artık yeter diyorum bir noktada.
Hı hı. Hı hı.
Aynı şekilde televizyonu açarsan televizyondaki reklamlarda da bir gün güneş doğacak, bir gün beraber olacağız, bir gün harika olacak her şey reklamlarından da artık böğ gelmiş durumda.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü bir şekilde rahatlamak istiyor şirketler. Şirketler hem rahatlamak istiyor hem de karşılarındaki ve çalışanlarını da ve müşterilerini de rahatlatmak istiyorlar diye düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı.
Bilmiyorum, sen ne diyorsun?
Söylediklerinden yani şunları düşünüyorum bir yanıyla da bir hani reklamlar üzerinden yaratılan şey belki hani bir gün her şey düzelecek, o günler geliyor. Biraz da evde sıkıldıkça sanırım bu birey olarak da aklımıza gelen bir şey.
Evet.
E, evde sıkılmadan da yani boş durma gibi bir şey de değil. Yani boş durmasan da evde olma halinde o kısıtlı olma hali biraz insanları sanırım sıkmaya başladı. E, İkinci bir şey de şunu çok sık duyuyoruz. Pandemi günleri, pandemi günleri sonrası hazır mıyız, değil miyiz? Her şey değişti, her şey değişecek. Burada ben açıkçası şöyle düşünüyorum. Yani pandemi belki değil, yani zaten bir değişim vardı. Yani bir süredir her şey değişiyor.
Hı hı.
Yani son 2 senede yani benim görüştüğüm şirketlerin yarısında gündemimiz değişim yönetimi. Kültür nasıl adapte olacak bu kadar değişime? Her yerde vardı o zaten. Sanki pandemi bana biraz hızlandırdı, biraz takke düştü, kel göründü durumu yaratıyor gibi diye düşünüyorum açıkçası.
Doğru söylediğin o biraz hızlandırmış olabilir. Yani zaten değişim vardı.
Hı hı.
Değişim geliyordu. Değişiyorduk zaten ama hızlıca değişmek zorunda kaldık. Fakat bu değişimi de şöyle değerlendiren şirketlerle karşılaşıyorum. Ben buna panik durumu diyorum.
Evet.
Aman bir şeyi kaçırmayalım. Aman tren gidiyor, lokomotif gidiyor, bunu kaçırmayalım, buna biz de eklenelim.
Evet.
Yani bunun Türkçesi ne oluyor? Türkçesi şu oluyor. Aman biz de webinar yapalım. Aman biz de internette canlı yayın yapalım.
Hı hı.
Biz de internetten çalıştığımızı herkese duyuralım.
Hı hı.
Onu yapalım, bunu yapalım, şunu yapalım diye. Bu bir çığlık, yardım çığlığı gibi bir şey.
Hmm, hmm.
Burada,
Zorundaymışım gibi o melimalıya geliyor. Yani sanki böyle bir şey yapmak zorunluymuş gibi.
evet,
O da bana şimdi şu ara şey Ahmet Hamdi Tanpınar'dan okuyordum.
evet.
Onun kullandığı bir eski deyim var. Aksülamel. Yani amacın aslında değişime uyum sağlamakken bu zorunda hissiyle yaptığın şey amacının tam tersine hizmet ediyor. Belki senin paniklemiş olduğunu gösteriyor.
Aksül ameli de açıklayalım. Amelin aksi.
Evet, amacının aksi yani yani
Yani senin amacının aksi anlamına geliyor ki bence çok doğru, çok güzel bir terim o. Çünkü şöyle oluyor. Şimdi ben bu tren bana göre mi? Bu lokomotife atlayayım mı?
hı hı.
Vagona mı atlayayım? Arkasına bir şey mi ekleyeyim? Hiç öyle bir şey düşünmeden hop hadi binelim buna diye. Hatta bunun bir ismini yayından önce de seninle konuşmuştuk. FOMO diye bir ismi var. İngilizcesi FOMO.
Hı, evet, evet. Hı, o çok önemli.
Bir şeyleri kaçırıyor olduğun için kendini kötü hissetmek. Ya ben bir şeyleri kaçırıyorum galiba diye.
Evet.
Şirketlerin birçoğu lan bir şeyleri kaçırıyoruz galiba. Biz ne yapalım, burada bir aksiyon alalım. Hadi arkadaşlar bir aksiyon alalım gibi bir şey yapıyorlar. Bu şuna benziyor. Bizim reklamcılık sektöründe sıkça karşılaşılan bir şey. Dijital bölümümüz de var derler mesela.
Hı, Hı hı.
İşte dijital bölümümüz de var. Bu bir fabrika değil ki. Yani bu montaj da yapıyoruz gibi bir şey değil ki bu.
Doğru.
Dijital bölümümüz de varla olacak bir şey değil bu.
Hı hı.
Ya da şirketler kültürü değişiminden bahsettin sen. Dijitalleşiyoruz. Ha, bu e-mail'le PDF'le attığı zaman dijitalleşmiş olmuyorsun ama. Dijitalleşme arkasında başka bir şey var, değil mi? Başka bir yetkinlik gerektiriyor.
Evet. Doğru. Doğru. Yani bu daha yani gerçekten mesela yani gelmekte olan değişim şuydu. Bence bugünkü panik de onu gösteriyor. Yani değişim ya da bir kültürden bahsettiğin zaman tek boyuttan bahsedemiyorsun. Yani işte gerçekten PDF dosya gönderdin diye dijitalleşemiyorsun.
Evet.
Dijital bölüm var dediğin için olmuyor. Ya da bugünkü şeyle yani toplantını online yapabiliyor olman senin dijitale uyum sağladığın ve insanların uyum sağladığı anlamına gelmiyor.
Gelmiyor. Evet.
Şimdi kendi durduğum alandan belki şöyle bir şey, yani mesela şöyle bir e, nasıl diyeyim, böyle bir yanılsama, bir halüsinasyon hali var. Artık online eğitimler yapılabiliyor. Bak herkes uyum sağladı. Şu an zorunda diye öyleymiş gibi görünüyor. Ama insanlara yani ya da şirketlere aynı paraya aynı eğitimi online yap dediğin zaman bir dakika diyorlar. Niye aynı para? Aslında aynı etkiyi yaratmıyor.
Evet.
Yani o zaman bir gerçekle yüzleşme hali oluyor.
Evet. Evet. Bu dediğinde çok haklısın. Bir de inanılmaz bir yardımlaşma ortamıyla karşı karşıyayız.
Evet, tabii.
E, bir yandan da bunu da söylemek lazım. Bir yardımlaşma ve dayanışma var. Herkes bilgilerini açığa çıkartıyor. Herkes bu webinardan ücretsiz yararlanabilirsiniz diyor.
Doğru.
Bu da çok güzel bir şey.
Hı hı, tabii.
Bunun da başka bir yanılsamaya yol açtığını düşünüyorum. Galiba şirketlerin bir kısmı zannediyor ki biz çalışanlarımızı evlerine gönderdik. Onların bir zaman dilimleri var. Bu zaman dilimlerini verimli kullansınlar zannediyor.
Hı hı.
Bur burada da ben bu Kübler Ross'un 1969'da Kübler Ross Yas Aşamaları diye çıkan aşamalar var.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bunun devreye girdiğini düşünüyorum. Şimdi Kübler bu e, tartışmalı bir teori bu arada. Yas teorisi, yasın aşamaları diyelim.
Evet.
Başka şekillerde olduğunu da söyleyenler var. Fakat temel olarak yasın 5 tane aşaması var. İnkar, öfke, pazarlık, depresyon ve kabullenme.
Evet.
Şimdi ben bazı şirketlerin inkar aşamasında olduğunu düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı.
Yani abi bir şey olacak, oldu, geliyor, tamam.
Hı hı.
Ama yani işte kapılar açıldığında, dükkanlar açıldığı zaman her şey eskisi gibi olacak. O kadar da değişeceğini düşünmüyorum diyor. İnkar ediyor bunu sanki.
Evet. Evet.
Ne diyorsun bu konuda?
Buna çok benzer teoriler değişim yönetiminde de var dikkate alınan. Yani o bir hani inkar aşaması kritik bir aşama. Oradaki genel tavsiye mesela şudur. E, Yani biraz böyle amacı düşünmen gerekiyor ki, yani amacın net olması gerekiyor ki, yani oradaki aşamalar tamam, tartışmalı kısmını bırakalım ama belli ki aşamalar var, değil mi? Yani sadece dönüp şu bir ayda bireysel olarak yaşadıklarımıza ya da gördüğümüz şirketlerin yaptıklarına bakarsak belli aşamalar var.
Hı hı.
Biraz kabullenme şimdi yavaş yavaş geliyor.
Hı hı.
E, bu aşamalardan yani alnımızın akıyla çıkabilmenin yolu amacı amacın ne olduğunu belki ara ara yoklamak. Yani bak bu da hani konumuz geleceği tahmin edebilir miyiz? Tahmin edemediğim bir gelecekte amacımı nasıl netleştireceğim? Belki şöyle bir rahatlığa ermek lazım. Yani amacı da revize edebilirsin. Belki yani ihtiyaç duyuyorsan ama bir durup düşünmen lazım.
Hı hı.
Bu konu hazırlık aşamasında da konuştuk. Yani bir durup bakman lazım. Durup bakmazsan, amacın eğer net değilse, netleştirmiyorsan o zaman bu aşamalarda kayboluyorsun. Yani ya da takılıp kalıyorsun.
Evet, doğru.
Daha kötüsü o.
Doğru. Doğru.
Mesela inkar aşamasında kalıyorsun. Yüzlerce şey belki yani e, nasıl diyeyim yani yüzlerce değil ama yani yıllarca belki kalacaksın orada. E, işte bunu yani yaş itibariyle biz şeylerden biliyoruz mesela. İşte bilgisayara geçiş, cep telefonuna geçiş.
Hı hı hı.
Yani ben şeyi hatırlıyorum, yani ben turizmde galiba 94-95 yılıydı. Staj yapıyordum. Ve bir rehber arkadaş böyle kocaman antenli bir cep telefonuyla geldi. Herkes dalga geçti. Yani öyle bir şey olmayacak. Yani kandırılıyorsun, <laughs> kazık yedim falan diye.
Evet.
Anlatabiliyor muyum? Yani o inkar aşaması çoğu yer için çok uzun sürebiliyor. Ya da aynı dönemde ben şeyi de hatırlıyorum. Yani yalvarıyorduk. Yani e-mail gönderelim artık diye patrona. O da diyordu ki o kadar değil. Kimse kullanmıyor. Fax kullanılıyor diyordu mesela.
<laughs> Evet, doğru. Şu anda fax diye bir şey yok.
Anlatabiliyor muyum? Evet. Dolayısıyla durup bir amaca bakmak lazım. Yani bu da şey gibi. Şöyle bir not almışım ben Timothy Gallwey'in kitabında bir bölümü okurken amacı düşünmeden problem çözmek yaratıcı alanı azaltır.
Evet.
Şimdi bu senin dediğin şeye de benziyor. Yani dışarıda kalacağım korkusuyla, FOMO'yla amacı düşünmeden aman dışarıda kalmayayım ya herkes online bir şey yapıyor biz de yapalım. Hemen toplantı yapalım, hemen çıkalım diyelim ki biz bu işte hep beraberiz arkadaşlar diyelim. En sık şirketlerin kullandığı ifade mesela.
Hmm, evet. Evet.
Bunu yapmadan problem çözüyormuş gibi yaptığın zaman eğer bir yaratıcı tarafta bir çözüm bulacaksan da onu bulma ihtimalini azaltıyorsun.
Doğru.
Çünkü ne oluyor? O sorudan devam edeyim. O enteresan. Yani çıkıp mesela bir şirketin biz bu işte hep beraberiz demesi e, hemen şu soruyu getiriyor. 1 Mart'ta da sen onu diyor muydun mesela?
Hmm,
1 Mart'tan öncesinde böyle bir söylemin var mı? Eğer yok ise insanların aklına direkt şey, ne oluyor ya?
evet.
Bir dakika, ne değişti?
Hiç bu şirketin yapacağı bir şey değil demesi lazım. Şirket gerçekten bunu düşündü. Tamam mı? Yani dedi ki ya artık biz böyle değil. Yani çalışanla beraber ilerlemeliyiz diyorsa o zaman hesabını vermeli. Ondan önce niye yapmadı?
Evet.
Bundan sonra yapacağı konusunda hangi şeffaflığı sağlayacak? Oradan da seninle konuştuğumuz iki kavrama geliyoruz aslında. Şeffaflık ve hesap verebilirlik.
Şafak hesap verebilirdik. Evet. Bu işte şey bunun biliyorsun şeyi var. Bayram değil, seyran değil, eniştem beni niye öptü diye.
Evet, evet.
E, <laughs> Şimdi bu bunu ben sıklıkla görüyorum.
Aynen öyle.
Birçok farklı şirketten e-mail geliyor. Mesela Netflix'ten e-mailler geliyor. Eskiden haftada bir gelirdi. Şimdi neredeyse 2 günde bir e-mail geliyor.
Hı hı.
Şunu gördün mü? Böyle bir şey var, şöyle bir şey var vesaire diye. Bu benim ona yakınlaşmamı değil, ondan uzaklaşmamı sağlıyor aslında. Şimdi bu süreçte panik yapmak yerine şuna bakmak lazım. Benim şirketim durmak lazım, değil mi? Dur- durmak önemli.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Durmak çok önemli. Durmak, şahit olmak duruma. Biz bunu şarka dair biliriz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Şahit olmak durumu. Durmak, şahit olmak ve geriye doğru noktaları birleştirmek lazım. Yani ileriye doğru nokta birleştirmemiz mümkün değil. Bunun mümkün olmadığını bu virüste gördük.
Hı hı.
Olsaydı şu anda dünya hazırlıklı olurdu. Aa derdi, zaten gelecekti, ben hazırlıklıydım derdi. Geriye doğru noktaları birleştirip bu şirketin, bu kültürün örüntülerini belirlemek lazım. Yani benim örüntüm şu ve ben bunun üzerine biraz çalışayım işte. Yani örüntü dediğimiz paternleri neler?
Tabii.
Bu şirket neleri önemsiyor? Bu şirket için gelecekte ne önemli olacak? Gelecekte dünya için ne önemli olacaktan bahsetmiyorum.
Hı hı.
Bu şirket için ne önemli olacak? Yani başkasının lokomotifine ya da ana akımın lokomotifine binmek yerine kendi lokomotifini icat etmekten bahsediyorum. Başkasının trenini kaçırdım diye üzülme sevgili şirket. Kendi trenini yap.
Hı hı. Hı hı.
Bunu yaparken de senin dediğin iki nokta çok önemli. Şeffaf olmak ve hesap verebilir olmak. Şeffaf ve hesap verebilir olmak çok da eskitilmiş kelimeler aslında, hırpalanmış kelimeler. Fakat şöyle diyebiliriz yani: ne yapacağını bilmiyorsan, şirketinle ilgili ne olacağını bilmiyorsan çıkıp insanlara ben de ne olacağını bilmiyorum diyebilmek.
Evet. Tabii. Hı hı. Hı hı.
Biz de gerçekten ne olacağını bilmiyoruz.
Hı hı.
Hep beraber bilmeyelim diyebilmek ve bence fedakarlık yapabilmek bir şekilde. Fedakarlık da bunların bir parçası çünkü bu ikisi olduğu zaman fedakarlık da oluyor. İşte bir sürü bir ciddi bir işsizlikle karşı karşıya kalacağız. Ve bu da sosyal bir krize yol açacak. Ben işin ekonomik krizi başka bir tarafa, bir sosyal krizi olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Şimdi şu anda bu sosyal krizi görmüyoruz. Görmemeye çalışıyoruz biz.
Hı hı.
İnkar ediyoruz bir şekilde.
Hı hı.
Belki yasın o aşamasındayız. Çünkü niye yas bu? Biraz da ona girmek lazım belki.
Niye yas? Çünkü eski alışkanlıklarımızı bitirdik. Bazı eski alışkanlıklarımız gitti. Alışkanlıklarımız gitti, bitti. Öldü o alışkanlıklar. Onun yasını tutuyoruz.
Hı hı.
Benim böyle bir alışkanlığım vardı, artık yapamayacağım diye. Onun yasını tutuyoruz. Bu sosyal kriz dediğim şey, yani işsizlikle beraber gelecek sosyal kriz dediğim şeye şirket ne kadar hazır? Bunun neresinde yer alıyor?
Hı hı.
Yani şirketi bir insan olarak düşünüp biraz onun psikolojisiyle ilgilenmek lazım diye düşünüyorum bu dönemde.
Hı hı. Hı hı. Evet yani e, bu da şey işe yarar yaklaşımlardan biridir diye düşünüyorum. Yani sonuçta bir organizma gibi düşünmek lazım.
Evet.
Ben sıklıkla şuna da inanıyorum, yani o da gerçekten bir insan ve onun da kendi kararları var. Yani sen onu geçmişiyle barışmıyorsan, yani birey gibi, yani birey kendi geçmişiyle barışmadığı zaman nasıl ilerleyemiyorsa, tıkanıyorsa bugün de o barışıklığı sağlamak için gerçekten dönmek gerekiyor.
Evet. Evet.
Yani bu arada yani sanki biz dur deyince de hiçbir şey yapmayalım önermiyoruz aslında. Yani önerdiğimiz şey, bunun altını çizmemiz lazım. Yani e, ilerlemeye ihtiyacım var benim bugün. Geleceğin belirsizliğiyle baş etmeye ihtiyacım var. Bu sebeple şu anda mutlaka ve mutlaka durmam ve kendime bakmam gerekiyor.
Evet, doğru.
Ki güç alabileyim ileriye doğru giderken.
Çok doğru.
Doğru değerlendirebileyim. Yani ilerlemek için biraz durayım, öğrenmek için durayım, başlamak için durayım hatta. Ben neyle baş edeceğim diye. E, ve de
Başlamak için durayımı çok sevdim Ali. Başlamak için durmak.
Hı hı, hı hı hı, hı hı.
Çok güzel.
Yani ya da mesela vites analojisiyle de söyleyebiliriz. Yani direkt çıkmazsın, değil mi? Yani öyle yol kalmadı tabii artık. Yani hani sollama yapmak için e, ayağını gaza basıp çıkmazsın. Önce bir bakacaksın, bir duracaksın. E, vites küçülteceksin hatta.
Hmm, evet.
Yani sanki bir yani şu anda insanlar sadece gaza basıyor.
Değil mi?
Bir dakika ya, yani benim gerçekten ivmelenmek için belki vites küçültmem gerekiyor ama hani bunu fark edecek kadar bile durmuyoruz belki de.
Çok doğru dedim. İnsanlar gaza basıyor ve çok daha hızlı duvara vurursan etkileri çok daha büyük oluyor. Belki de daha yavaş gidip duvara daha yavaş, hafifçe dokunmak lazım.
Hı hı, hı hı, hı hı, hı
Bir de böyle bir şey var. Bunu görememek tabii bir panik hali. Onu da anlıyorum. Yani şu anda iş yeri sahipleri, çalışanlar, herkes bir panik içinde. Bu doğal bir şey çünkü her tarafta bu panik var.
hı, hı.
Belki burada bir sakin olmak lazım. Yani sakinliğini korumak, metanetini korumak lazım diye düşünüyorum. Senin dediğini çok sevdim. Onu bir daha tekrar edeceğim ben.
Hı hı.
Başlamak için durmak. Durmak ve düşünmek.
Evet.
Ben ne yapmak istiyorum? Bu şirket ne yapmak istiyor? Çalışan olarak ben ne yapmak istiyorum?
Hı hı. Hı hı.
Şirket olarak ben nereye gitmek istiyorum? Yoksa bu dijitalleşme odur budur, ben bir şeyler mi kaçırıyorum? Aa, herkes podcast yapıyor. Ben de podcast yapayım. Şirket olarak podcast'e başlayalım. Herkes YouTube yapıyor. Ben de YouTube yapayım.
Hı hı.
Şirket olarak YouTube'a başlayalım gibi kararlar eğer kültürün bir parçası değilse, eğer bu şirketin kültüründe yoksa daha da insanın moralini bozar diye düşünüyorum.
Evet, evet, evet. Aynen öyle. O zaman gerçekçi olmayan bir şey oluyor ya da senin şahitlik dediğin bir şey ya bir yani kendine bakmadan yani o şarkı dedin ya hani kendine bakmadan harekete geçmiyorsun. Yani biz aradayız belki. Peki yani harekete geçmek istiyoruz. Tamam, geç. Yani bu batıda da harekete geçmek için planlama var, değil mi? Yani bir strateji için yani bir başarı ve stratejik gelişim elde etmek istiyorsan da bir durup bakman lazım.
Tabii. E tabii.
Yani bu bazen nasıl diyeyim yani bir böyle hani kritik anlarda bir böyle derin nefes alırsın. İşte çok hayatında kritik bir sınava girerken hepimizdir hani ne derler?
Hı hı.
Bir gün önce bir dur derler, değil mi?
Evet, çalışma derler.
Çalışma derler.
Evet. Evet.
Sakin geçir, gez derler.
Evet.
Sabah paniklememek için, bak sabah paniklememek için git okulu gör derler.
Tabii.
Yani bunlar yani iş hayatında çoğumuzun şeyinde var yani geçmişinde olan şeyler.
Evet, evet.
Oradaki o durma halinden bence bir şey öğrenebiliriz. Durmadığın zaman gerçekten duvara tosluyorsun o önemli şeyde. Ve yani şundan eminiz yani gelecek ne olacak bilmiyoruz.
Bence de.
Tahminler var. Yani bir kısım tahmini biz bile o başlığı söylememize rağmen kullandık. Bilmiyoruz ama bir durup bakmak, arada da durup bakmak, arada da durup bakmak ve öyle ilerlemek gerekiyor.
Bakmak lazım. Doğru.
Bu böyle belki şeyi bir daha söyleyebiliriz. Başka bölümde konuşmuştuk galiba. Bu böyle bir şey değil, tanımlanabilir, böyle sonlu bir şey değil. Bu bir sonsuz oyun, devam ediyor. Yani dans etmemiz lazım o gelecekle.
Evet.
Yani duracağız, bakacağız.
Evet.
Şimdi ne var? Bir daha gideceğiz. Ne var? Ya da umut bölümünde konuştuk. O business konusu değil. Mevcut koşullarda yapabileceğim en iyi şey ne sorusunu sormak için durmam gerekiyor.
Evet.
Yani bir an durmam lazım, duraklamam lazım. Şöyle bir bakmam lazım. Araba kullanırken aynayı kontrol etmek gibi bir şey. Aynayı kontrol etmeden çıkma, gözünü seveyim. Durmaktan kastım bu yani.
Evet. Evet. Çok doğru dedin. Çok güzel söyledin. Durmak, bir şeyleri kaybetmek ya da bir şeylerden mahrum kalmak anlamına da gelmiyor. Her şirketin kendi akışı vardır. Kendi akışını icat etmek zorundadır. Kendi akışı da kendi kültürünü icat eder aslında. Kültürünün çıktığı noktadır. O noktada da yaratıcılık, yani otantiklik, kendi gibi olabilme becerisidir bu.
Hı hı.
Kendi gibi olabilirse şirket O zaman durup bakabilir ve diyebilir ki bir dakika ben şöyle yapayım ya da böyle yapayım ya da bundan sonra böyle ilerleyeyim.
Evet.
Yani kendini haldır huldur dijital dünyaya atmak, haldır huldur canlı yayınlara çıkmak, onu bunu yapmak vesaire. Bu işin sadece krema kısmı, işin pasta kısmı değil. Pasta krema kısmını yapıp da pastaya başlayamazsın yani. Un, şeker, yumurta lazım. Yumurta deyince tabii olmadı ama. <laughs> Ali'cim. <laughs> Evet, okey. Bence güzel oldu. Güzel toparladık diye düşünüyorum.
Evet, evet.
E,
Yani ne dersin bunlardan en çok böyle aklında kalan bütün konuştuklarımızdan?
Valla bir geleceğin tahmin edilemeyeceğini bir yazalım bir kenara.
Hı, evet.
Bunun lafı var.
Hı hı,
Uzun vadede hepimiz ölümlüyüz diye ünlü bir pazarlamacının, Amerikalı pazarlamacının lafı.
hı hı, hı
Uzun vadede hepimiz öleceğiz. Evet, doğru. Ama yani kısa vadeyle de hayatımıza devam etmek yerine durup bakmak bence.
hı, hı.
Durmak, şahitlik etmek, sonra da harekete geçmek.
Evet,
Bunun ataletiyle, evet.
evet. Durup bakarken de hı.
Bunun ataletiyle yaşamamak.
Oraya amacı ekliyorum ben. Durup baktığımda amacım ne sorusunu sormak birey ya da şirket en kritik şeylerden biri. O cümleyi de tekrar edeceğim. Amacı düşünmeden problem çözmeye çalışmak ya da senin söylediğin FOMO, dışarıda kalacağım korkusuyla uğraşmak, didinmek yaratıcı alanı azaltacak. Oysa bizim tam da yaratıcı olmaya ve kültüre bakmaya, kültürü revize etmeye ihtiyacımız var tam da bu noktada.
Azaltacak, doğru. İhtiyacımız olan. Evet, doğru. Harika. Bizi dinledikleri için insanlara teşekkür ediyoruz o zaman. Bugün gelecekle ilgili konuştuk.
Çok teşekkürler herkese.
Bir dahaki bölüme görüşmek üzere.
Hoşça kalın.